Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kanalı tanıtacağım. İsmi Patron Oyuncu. Discord hakkında videolar çekiyor. Siz de bu kanala abone olup Discord hakkında bilgi edinebilirsiniz. Hatta ben de aboneyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bildirimleri açın, like atayım. İşte arkadaşlar dediğim gibi güzel videolar atıyor yani. Ben de izliyorum yani, severek takip ediyorum. Şimdi isterseniz Discord hakkında bir bilgilendirme yapmış. Bir yapmış yani, birincisi, ikincisi, üçüncüsü de gelir herhalde. Yani unutmazsam arkadaşlar kanalın linkini koyarım yani açıklamaya. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yani bir bok anlamadım yani, söyleyeyim yani. Bir bok anlamadım. İşte burada kaç tane videosu var? 5 tane falan videosu var arkadaşlar. Siz de gelip abone olursanız. Yani ben de mutlu olurum yani. Bu çocuk da mutlu olur. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Video bitti, hadi siktir.